İlk önce bunu al.
Aşkım.
Seninkiler güzel olmasa da.
Teşekkür ederim. Çok tatlısın.
Ve senin için bir şey hazırlamak istedim. Bak dön arkana. Böyle şansa hediyeler de denk geldi bu arada. Bu annen.
Bir tanecik kızım Su ve sevgili Mithatcan. <laughs> Her zorluğun üstesinden birlikte gelebileceğinize inanıyorum. Birbirinizden güç alın. Kalpleriniz temiz oldukça yolunuz da güzel olur. Sizi seviyorum. Ya canım annem benim ya. Bunu sen mi düşündün?
Evet.
Bunları.
Tabii ki. Niye düşünemez miyim? Benden beklemiyor muydun?
Beklemiyordum.
Neden?
Böyle bir şey beklemiyordum.
Niye?
Sadece bir tane çiçek alırsın, sarılırsın diye düşünüyordum.
Sana öyle sürekli çiçek alıyorum ki.
Evet işte de daha fazla büyütmezsin diye düşünüyorum. Evet.
Ama daha öncekinde böyle biraz yarım yamalak olmuştu ya, o yüzden
Hangisi?
çelenk getirmiştim hani. Çıkıp teklif etmiştim ya.
Aşkım o yarım yamalak mı sence?
Bence öyle. Yani ne bileyim yarım yamalak değildi ama yine de orada baş başa kalamadık, tam şey olmadı ya, ondan kaynaklı.
Hayır. Hayır, çok güzeldi. Evet, evet, evet.
O yüzden öyle düşündüm.
<laughs> Ya çok teşekkür ederim. Çok tatlısın.
Yani beğenmene sevindim. Beğendin mi?
Yiyeceğim.
Sana aslında başka bir hediyem var.
Ne?
Ne acaba?
Ne?
Saklamıştım buraya.
<laughs> Ne pembe bir şey.
Ne olabilir? Senin sevdiğin bir renk.
Ne? Pembe.
Seviyorsun işte.
Evet.
Sevmiyor musun?
Seviyorum. Yeşil de seviyorum.
Ne sence? Ne sence? Bilmiyorum, tahmin et.
Aşkım söyle.
Söyledikten sonra şey kalmaz.
<laughs> Tamam o zaman açalım hadi.
Sürprizi kaçar. Daha önce vermek istediğim ama zamanını beklediğim bir şey.
Ne sence?
Ne ya?
Ne?
<laughs> Ne ya?
<laughs> Kolyeni mi tutuyor?
<laughs> Aşkım ne?
Önce bir konuşayım. Bu süreçte hani birbirimizi daha iyi tanıdık. Hani bunu o yüzden böyle bir zamanda yapmak istedim. Çünkü aradaki boşlukta böyle daha iyi birbirimizi kenetlendik. Hem birbirimizi de iyi tanıdık. Her konuda diye düşünüyorum. Değil mi?
Evet.
Doğru mu düşünüyorum?
Evet.
O yüzden sana böyle bir sürpriz yapmak istedim. Hem de sana böyle bir şey aldım.
Aşkım ciddi misin?
<laughs> Ciddi.
Ya.
Beğendin mi?
Aşkım çok beğendim.
O yüzden yeniden gerçek bir çıkma teklif etmek için sana böyle bir yüzük aldım. <laughs> Böyle rastgele aldım biraz. Parmağın olacak mı bilmiyorum ama değiştiririz.
<laughs> Ya.
Benimle çıkar mısın? <laughs> Benimle sevgili olur musun yeniden?
Evet tabii ki de.
Ama nasıl takacağımı bilmiyorum.
500 kere olur o.
Aa, tam oldu.
Ya.
<laughs> Oldu mu?
Evet. Seni yiyeceğim ya. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
<laughs>
Belli değil mi? Sebebi bilemiyorum. Aklımda bir tek sen varsın. Ben senden istediğimi kimseye diyemiyorum. Yormadan, sormadan seveceğim seni sadem. Gönlüme sarmadan ya buna var mı müsaaden?